Burada ayrıca amenu demedi, ma'ahu dedi sadece Cenab-ı Hak. Ama biz biliyoruz ki birliktelik, maiyet esasen neyde olur? İnançta olur, akidede olur. Çünkü yoksa inanç bakımından bir maiyet, birliktelik söz konusu değilse o zaman orada bir beraberlik yok demektir. Yani Hazreti İbrahim'in babasıyla birlikteliği mesela. Var mı böyle bir birliktelik? Yok, sonuca da ulaşmıyor. Çünkü inançtır insanları bir yapan, birlikte yapan, beraber yapan, aynı tarafta yapan, aynı kavim yapan, aynı topluluk yapan. Onun haricinde nesep bağı da olsa, diğer bağlar da olsa, dostluk vesaire, hepsi kopmaya, hepsi ayrılığa mahkum. O yüzden bu son kertede Cenab-ı Hak onunla birlikte derken ma'ahu dedi ama benzeri ayetlerde bize bunun şeyini açtı. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ olan ayetler de var. Onunla birlikte iman etmiş olanlar. O bakımdan müfessirlerimiz yine benzer ayetlerde geçen ehlini kurtardık. Mesela فَاَنْجَيْنَاهُ وَاَهْلَهُ diyorlar ki bu ehli onun soy bağı ile olanlar değil. Onun ehli yani onunla birlikte olanlar, onunla beraber iman etmiş olanlar. Gör bak ki Cenab-ı Hak فَاَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ dedi اِلَّا امْرَأَتَهُ, kadını hariç. Kadını ehli değil de bir kimsenin ailesi değil de çocukların annesi, hanesinin değil mi? Ee, kadını ayrı tuttu Cenab-ı Hak. Oradan anlıyoruz ki bunlar ehli sayılmıyor, ailesi sayılmıyor, beraberindekiler bile sayılmıyor Cenab-ı Hakk'ın nazarında tabii. Biz buradan bakınca bizim nazarımızda ailesi var, beraberindekiler var vesaire. Ama bizde bile dostluklar neyi ele verir? Bütün neredeyse dillerde var. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yani bizde de beraberlikler değerler üzerine uzun vadede yürür. Belki ilk aşamada aynı yerde çalışıyorsunuz diye bir birliktelik vardır. Belki ilk aşamada aynı sınıftasın, aynı sıradasın diye bir arkadaşlık, bir beraberlik söz konusudur ama bu eğer inanç temelli, değer temelli e, değil ise o kopmaya mahkum, onun sonu gelir. O bakımdan biz burada ahirete uzayan Cenab-ı Hakk'ın nazarındaki bir beraberliği, bir birlikteliği konuşuyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki el-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvun. Bütün dostluklar, bütün yakınlıklar, arkadaşlıklar hepsi yevmeizin o, o gün yoktur artık. Hepsi düşmanlığa evrilmiş. Ba'duhum li ba'din Hepsi düşman olmuşlar. İllel muttakin. Muttakiler hariç. Muttakiler yani Allah Azze ve Celle uğrunda beraberlik kuran, sevgi, saygıyı Cenab-ı Hakk'a karşı kulluklarını icra ederken, söz gelimi namaz kılarken, kulluklarını icra ederken, söz gelimi hac ederken ve kulluklarını icra ederken, aile olurken, evlat olurken, baba olurken ama hep Cenab-ı Hakk'ın rızası uğrunda bu ilişkileri yaşarken bunların dostlukları devam edecek. Cenab-ı Hak bunları cennete korken de وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ eşlerinden, babalarından, zürriyetlerinden aynı şekilde salih olan, yani aynı değere sahip olanların cennetlere onlarla birlikte konulacağını. Ama değer birlikteliği yoksa hanımı da olsa ayrı tutuluyor. فَاَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ اِلَّا امْرَأَتَهُ. Oğlu bile olsa o da ayrı tutuluyor. Hazreti Nuh aleyhisselam oğlumdur, benim o da ehlimden sayılır. اِنَّ ابْنِي مِنْ اَهْلِي diye Cenab-ı Hakk'a yalvardı, yakardı. Cenab-ı Hak innehu leysa min ehlik. O senin ehlinden değil dedi. Demek ki aynı değeri, yani inancı paylaşmıyor ise o zaman baba ile oğul arasında bile o irtibat arızi kalıyor. Yani o soy bağı önemsizleşiyor, değersizleşiyor. Cenab-ı Hak katında bir anlamı kalmıyor.